Kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncumuz hamile Fulya Zenginer iki bin on dokuz yılında grafik sanatçısı Kuntay Tarık ile evlenmişti. Ve oyuncu Fulya Zenginer sosyal medya hesabından hamile olduğunu duyurdu. Doktorlar dizisinde canlandırdığı Hande karakteriyle şöhreti yakalayan Fulya Zenginer anne oluyor. otuz iki yaşındaki oyuncu müjdeli haberi sosyal medya hesabından verdi. Bebeğinin ultrason fotoğraflarını paylaşan Zenginer şu ifadeleri kullandı. Ailenin yeni üyesi yükleniyor. Uzun zamandır fotoğraflarımda tek başıma değildim ve bunu sizinle paylaşmak için kendisinin biraz daha büyümesini bekliyordum. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. İçimde kalbinin attığını öğrendiğimden beri hayat çok beklenmedik ve çok güzel dedi. Fulya Zenginer, Kuntay Tarık Evren ile beraber çıktıkları Milano gezisinde evlilik teklifi almıştı. Zenginer bir buçuk yıldır devam eden ilişkisini iki bin on dokuzda nikah masasına taşımıştı. Bizler de Fulya Zenginer'e ve eşine hayırlı olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.